Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şimdi ben baştan sona size nasıl civcivlerimin çıktığını anlatacağım. Ona göre beğenirseniz siz de aynısını deneyin, yapın. Şimdi 18 gün boyunca sadece 59'da tuttum yani. 59 nem tuttum. 37 evet 37'ye 8 ısıyı ayarladım. Ondan sonra bak diğer taraftan suyu nasıl ayarladığımı göstereceğim nemi. Şuradan şu birinci makinenin arkası. Şu birinci göz. Birinci göze suyu koydum. İkinci göze de suyu koydum. Pardon, kusura bakmayın. 18. gün boyunca şöyle bir şey oldu. Sadece bu birinci, şu birinciye, birinci kanala suyu, birinci kanala 18 gün boyunca sadece dolu tuttum. Sadece dolu. İkinci kanala gelince hortumu bak şöyle sabitledim kenarlara. Şuradan şey gönderiliyor. Şu 2 numara yazdığım yere ikinci kanala gidiyor. Şuradan hortum oraya gidiyor, ikinci kanala. Bu su ekleme yeri burası. Ondan sonra birinci kanalda dediğim şu alttan şöyle şu hortumu, serum hortumunu şuraya taktım. Bu havalandırma delikleridir. 4 noktadan vardır şurada. Şöyle 4 noktadan havalandırma delikleri vardır. Şöyle. Sadece bu birinci kanala. Şu birinci kanala böyle şuradan şununla şunun ucuna takıyorum şöyle. Şunu şöyle tutuyorum. Şöyle ekleyince şuradan su gidiyor içerisine doğru bak. Şuradan su gidiyor böyle. 18 gün boyunca sadece burayı dolu tuttum. Gelelim ikinci kanala. Bunu dolduğu zaman zaten şu kanalın içi doldu mu fazlasını almıyor. Tahliye yeri var bir. Tahliye yerine kadar şuradan çizgiyi takip edeceğiniz. Şurada gözüken bir çizgi var. Oradan yukarıya taşırmayacaksınız. Dolduğu zaman, fazla dolduğu zaman da aşağı bırakın. Şöyle Şeyin içine attım, şunun içine. Fazla suyu zaten oraya verecektir. Ondan sonra şimdi gelelim ikinci kanala. İkinci kanala da 12 saatte bir, 12 saatte bir şöyle 5 milimlik bir parmak boyunda şırınga, 5 milimlik. Bunu şuradan hortumun ucuna takıyorum. Şu ikinci kanala. İkinci yazdığım yere. Yani şu birinci kanal değil, ikinci kanala. Enjektörle. 12 saatte bir ayarlıyorsunuz. Uygun olduğu zaman ikişer tane. 12 saatte bir ikişer tane. Eklediğiniz zaman yeterli geliyor. Sadece 59'da tutuyor. Eğer baktın biraz daha dengesiz oluyor, bir yarım daha sık ikinci kanala. Zaten birinci kanalı sürekli dolu tutuyorsun. Yani eksildikçe onu tamamla. Orada sorun yok. Sürekli dolu tutmaya çalış. Şimdi 18 günden sonra yumurtaları aşağı aldım. İkinci kanalı da doldurdum. İkinci kanalı da doldurdum. Nemi 64'e çıkardı. Nem burası şöyle açık kalıyor. Şurası açık kalıyor. Nemi 64'e çıkardım. Bugün 22. gün. Yaklaşık bir 5-6 tane yumurta vardı. Onları da zaten baktım artık çıkacağı yok belli. Tuttum onları kırdım. Gerçekten yani tam oluşmamış yani. Yapacak bir şey yok yani. Bu da makinenin şeyinden bence yani. Şöyle bir şey yani, makine yine 29 yumurta ekledim. 21 tane çıkardım yani. 21 tane çıktı. Birazdan civcivleri de göstereceğim. Bence yumurtayı dizerken şu fanın olduğu yerin biraz şöyle kenarlarına dizin yani. Ben o kanıya vardım biraz. Şöyle kenarlara doğru dizin. Mesela bu 56'lık yazıyor HHD. Bunu 56'lık yazıyor ama siz en fazla bence 40 tane koyun yani. Ben mesela 29 tane koydum. 29'dan 21 tane çıkım aldım yani. Yani maşallah çok güzel de yavrular. Şimdi göstereceğim birazdan. Şunu bir anlatayım tam olarak. Başka ne vardı? Dur bakayım.
Evet, 62. ikinci kanalı da doldurmuştuk. 64'e kadar nemimizi tutmuştuk. Sadece 18. gün, 19. günde mesela civcivler çıkmaya başlar. 19. günde civcivler çıkmaya başladığı zaman bunu ne yapacaksınız o zaman? Nem artık su falan eklemeyeceksiniz. Mümkün oldukça civciv çıktığı zaman nemi 70'i 75'e kadar çıkacak. Nemi yükselecek. O zaman ne yapacaksınız? Şu kalemin şöyle şu ucunu şöyle kenardan hafifçe şöyle içerisine doğru şöyle hafif dürtüp şöyle bırakacaksınız. Hafif. Nem 64'e düştüğü zaman icabında bırakacaksınız onu. 64-65'te yani. Civcivler çıktığı zaman yani. Bir daha suyu eklemek yok. Bir 18. gün aşağıya koyduğunuz zaman suyu ekliyorsunuz iki kanala. Ondan sonra bir daha su eklemiyorsunuz. Civciv çıktıkça zaten nem yükselecek yani. 18. günden 19. güne geçtik. Onu da şey yaptık. 19. güne de geçtik. Kusura bakmayın. Şimdi düşünüyorum ne yaptık başka. Başka bir şey yok. Evet. Nemi bu kalemle ayarlıyoruz buradan. 75'e yani çıkarmamaya çalışıyoruz. En fazla yani son 3 gün çok dikkat edeceksiniz. Yani zaten 18 gün boyunca zaten o su anlattığım dengeleri kullanırsanız tam 60 59 diyor. 59 60 bile çok nadir diyor. Ama bir de şöyle bir şey var. Evin içinde ısı dengesini mesela aynı ayarda tutmanız lazım. Diyelim mesela pencereyi açtın. Bayağı bir evi havalandırdın, o odayı havalandırdın. Nem düşecektir. Ama sen biliyorsun içindeki su değerlerini biliyorsun yani mesela ne koydun, ne kadar var su. Ona göre bir daha su ekleme hemen düştüğü zaman. Tutup pencereni kapat, biraz sonra hemen nem dengesi tekrar yerine alacak. Diyelim mesela kalabalık bir ortam oldu. İçeri daha fazla ısı oldu, şey oldu, kombiyi açtın. O zaman nem yükselecektir yani yine. Tekrar yükselecektir. Veya kombiyi kapatırsın veya bir hafif bir kalemin ucundan yani icabında azıcık şöyle azıcık ayarlarsın o zaman. Yani o oda sıcaklığı çok önemli yani oda sıcaklığı. Yeri gelince dediğim gibi ısıdan bazen hava aldırdığın zaman düşüyor. Isı içerinin ısısı yükseldiği zaman tekrar yükseliyor.
Yani şimdilik anlatacağım bu kadar. İşte civcivlerimi de göstereyim. Şöyle şey yaptık. Güzel oğlumla beraber bir tane ısı ayarı aldık. 34'e ayarladık. Dün koydum. Şurada şey yaptık bunu işte. Civciv kafesi. Besleme kafesi güzelce. Bir de yani bazı son mesela son günde şunu anlatacaktım, unuttum. Diyelim civcivler yarmış. Bayağı yani çaba gösteriyor ama çıkamıyor. Yani sen ondan eminsen böyle bir hemen hemen 7-8 saat kalsın. Ondan sonra ona yardım et. O çıkamıyorsa ona yardım et. Ben sadece 21 taneden 3 tanesine yardım ettim. 3 tanesine yardım ettim. O da 20. gününde, evet 20. gününde fark ettik. Yani bunlar biraz güçsüz. Çıkamayacak. Zaten şimdi çektiğim zaman da zaten göreceksiniz. Daha dün çıkardım onu. 21'inde pardon 21'inde çıkardık. Onlar daha tam kurumamış. Buraya yeni attım, makineyi kapattım. İşte civcivlerimiz. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Maşallah çok güzeller. Maşallah demeyi de esirgemeyin. Gelin bakayım. Dur. Bu yeni çıkanlar nerede bakayım. Ha işte şu. Bak. Daha kurumamış o. Biri o. Diğerleri herhalde kurumuş. 3 taneydi yardım ettiğim. Diğeri kurumuş da o bir tane tam şeyini alamamış daha yani. Bunların çoğu Brahma. Civcivler maşallah çok güzel. Şöyle bir ortam hazırladık bunlara. Şu karşıya iki tane mesela yüzlük lamba taktım alta. Bunlar mesela dışarıya çıkardığın zaman soğuk bir ortama gerekirse şu lambayı da yakacaksın icabında. Hani yeterli gelmezse. Mesela şu ikisi yeterli geliyor. Şu direkt yanıyor. 30 voltluk. Bu şu diğeri de yüzlük. Yani 130 volt. Bu yetiyor yani şu an yani buna. Yetmediği zaman ikinci lambayı da devreye geçirebilirsiniz icabında böyle bir şey yaparsanız, düşünürseniz. Maşallah maşallah.
Ay, ay, ay. Şöyle bir çekmeceli bir şey yaptık şuraya. Ortasında ızgara var. Şöyle ufak ayakları biraz tam geliştiği zaman, orada rahat edebileceği zaman, şey olduğu zaman kağıdı kaldıracağım birkaç gün sonra gazeteyi. Ama birkaç gün bunlara gazete sarmaya devam edeceğiz yani. Gazete sermeye. Ondan sonra onları kaldırdık mı, alta gazeteyi serdik mi rahat ederiz artık. Onlar da daha temiz kalırlar. Anlatacaklarım bu kadar yani. Maşallah yani. Eğer sizin için uygun buluyorsanız, mesela 29 yumurta koydum. 29 yumurtadan kaç tane çıkardık? 21 tane çıkardık. Civcivler kaç günde çıkıyormuş? 21 günde ortalama tamamlıyormuş, çıkıyormuş. Benim plakam da 21. 3 tane 21 biri araya getirdik yani. Hadi hayırlısı bakalım. Hadi Allah'a emanet olun. Bol civcivler de sizlere de nasip olsun. Çok güzel, çok eğlenceli oluyor bunları beslemek, büyütmek böyle. Bir de şunu söyleyeyim size. Yumurta alacağınız zaman mutlaka böyle salma tavukçuluk yapan birilerinden, tarlalara böyle sağa sola salan, sürekli kümeste besleyenlerden, yani onlar da iyidir de mutlaka yani salma olsa daha iyi oluyor yani bence yani. Yumurtalar çok güçlüydü. Bence muhtemelen o birkaç tane çıkamaması şeyler yani, kabukları baktım çok kalın yani. Çok şey yani. Ama yaklaşık kaç tane? 18 tanesi hiç müdahale etmeden yani kendi kendine çıktılar hep. Bir tane var bak şurada, o da iki tane de bunlar küçük. Cinsi küçük yani, öyle paçalı maçalı oluyorlar. Şu siyahlı beyazlı. Dediğim gibi yani yumurtalara da çok dikkat edin. Yani aldığınız yere de yani dikkat edin. Bir haftayı mümkün oldukça geçmesin yani. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.